Aşkım ben şimdi geliyorum. Ortam müsait mi?
Müsait canım. Bekliyorum.
Vallahi sen böyle olmasan hayatta gelemezdim. Öldüm öldüm dirildim ya.
Gel bakayım yanıma. Ben seni biraz sakinleştireyim o zaman.
Ay. Nasılsın? Uyuyabildin mi?
Pek değil. Ama sen yanımda olsaydın mışıl mışıl uyurdum.
Çok ağrın oldu mu?
Biraz.
Bak sana bunu süreceğiz. Sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
O ne aşkım?
Bu kantaron yağı. Eziklere, morluklara birebir. Annem hep bana bundan sürerdi. Çok haşere bir çocuktum da.
Ağaç tepelerinden inmediğini biliyoruz. Sen yaşlanınca bana iyi bakacaksın ha. Belli.
Bakarım tabii. Hadi.
Yardım eder misin?
Ederim.
Acıtıyor muyum?
Pek değil. Elin çok hafif de. Bu kantaron yağı mıdır nedir? Biraz kötü mü kokuyor ya? Anlamadım.
Yani evet çok güzel koktuğu söylenemez ama sonuçta şifa. Hemen iyileşeceksin.
Peki o zaman. Sen ne diyorsan öyle olsun hemşire hanım.
Hı.
Çok kötü kokuyor bu ya.
Tamam, ilaç ilaç. Sesini çıkartma.
E tamam, biraz da omuzlarıma mı sürsen?
Tamam.
Ha, biraz daha şöyle.
Şuraya. Ya Burak ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor gibi görünüyorum?
Ya Burak yapma.
Oh!
Ay çok özür dilerim.
Oh!
Ya sen şimdi böyle yapınca şey oldu.
Ne oldu?
Ya sen beni öpmeye çalışınca ben kötü oldum. Kötü olunca panik yaptım. Panik yapınca da böyle oldu işte, anladın mı?
Nasıl oldu?
Ya anla işte, kötü oldum diyorum. Neyse benim gitmem lazım artık.
Ya biraz daha kalsan.
Yok yok benim acilen gitmem lazım. Yağımı da alayım. Hadi yat yat.